Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kartal fotoğrafı ikincisini çekiyoruz. İlk videomuza, kartal fotoğrafımıza on sekiz on sekiz kişi izlemiş. Bayağı bir izlenmiş. Onun için ikincisini atıyoruz. Haydi başlayalım kartal fotoğrafımızı atmaya. Hadi bakalım. Burada böyle ince bir örtümüz var. Burada Beşiktaşlı saatim var. Kartallı yani. Burada da bilekliğim var Beşiktaşlı arkadaşlar. Ondan sonra burada yatağım var. Burada yatağım var arkadaşlar. Thor, Kaptan Amerika, Iron Man, Hulk. Bu kız, bunu tanımıyorum. Beşiktaş Kartal fotoğrafı arkadaşlar. Bakın şampiyon olduk arkadaşlar. Şampiyon olmuştuk o gün. Çok sevinmiştik. Arkadaşlar Beşiktaş. Ondan sonra burada da Beşiktaş var. Bak kartal fotoğrafı. Burada da var. Burada sıçrayan yatağı. Spiderman'li. Sıçrayan yatağı. Bir tane de kartalımız var. Bakın arkadaşlar böyle. Kartal fotoğrafımız. Ondan sonra videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gösterdim her şeyi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar Çınar bu videoya yok. Çınar kartal fotoğrafı. Çınar da Beşiktaş'ı da ama Çınar gelmek istemedim. Ne yapalım arkadaşlar? Bir kere de şunu göstereyim. Saatim. Bunun. Bir de bunun. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Çınar bay bay de. Bay bay de. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.